Sizce gençlerin bilişim teknolojilerine ilgisi nasıl?
Yani ben de bilişim teknolojisiyle ilgilenen bir gencim. Yani gittikçe tabii ki kuşak da ilerledikçe daha da ilgilenmeye başlıyoruz. Bu alanlara yani şu anda çoğu insan bilgisayar mühendisliğiyle hiçbir alakası olmasa bile kodlama biliyor duruma gelebiliyor. Bu konuda bir merak var kesinlikle, yani kullandığımız aletin inceliklerine hep bir merak oluyor yani. Gittikçe de gelişecektir.
Türkiye ile ilgili sizi en çok gururlandıran proje nedir?
Sağlık alanında birazcık daha yani daha ileri miyiz teknoloji konusunda onu o kadarına bir şey diyemem ama yani o sistemimizin bir miktar oturduğunu görmek güzel yani diğer ülkelere nazaran gerçekten en azından oturmuş ve çok fazla kendini değiştirmeyen, hala sıkıntıları var ama daha da güzelleşen bir sağlık sektörüne ben Türkiye'de gurur duyuyorum gerçekten, yani hoşuma gidiyor, beni mutlu ediyor yani.
Genç olarak Türkiye'de şu da olsa dediğiniz şey nedir? Bu bir proje olabilir, bir faaliyet olabilir, bir yatırım olabilir.
Ya ben Türkiye'de gerçekten geleceğe yönelik yatırımların olmasından yanayım. Bunu görmeyi isterdim. Özellikle şu anda yapay zeka alanında bir gelişme var. Bu konuda Türkiye'nin atılımcı olmayacağı ya da bu konuda yatırım yaptığı zaman bundan 20 sene sonrasında faydalanmayacağı ne malum. Ben o konuda birazcık daha Türkiye'nin yapmasından yanayım yani yatırım yapmasından yanayım. Yapay zeka teknolojilere.
Peki. Gençlerin sizce siyasetçilerden beklentisi nelerdir?
Gençler bu dönemde tabii ki ben de bir genç olarak yani medyadan da etkileniyoruz. Siyasetçilerden çok fazla şey bekliyoruz ama aslında o beklediğimiz şeyler gerçekten bizim fikirlerimiz mi? Asıl soru o yani. Ben tabii ki ülkemizin daha iyi olmasını bekliyoruz ve özellikle daha çok milliyetçi duygulardansa insanlar birazcık daha refahının yüksek olmasını, gençler özellikle daha refahının yüksek olmasını, işte ne bileyim telefon çıktı ben onu almak istiyorum ya da bilgisayarıma yeni bir şey almak istiyorum. Bu tarz yönelikler daha yani gençler daha çok o alana yöneliyor.